Başkalarına kendinize nasıl davranılmasını istiyorsanız o şekilde davranın. Eğer bunu günlük hayatınızda uygularsanız emin olun hayatınız daha anlamlı ve keyifli bir hale gelecektir. Melina Salazar adındaki garson kadın ise bu konuda iyi bir örnek olabilir. Bugün sizlere Melina Salazar'ın şaşırtıcı ve ilham verici hayat hikayesini hazırladık. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için ufak bir hatırlatma. Bizlere abone olmayı unutmayınız. Melina Salazar, Brownsville'de bir restoranda garson olarak çalışmaktadır. Restorana ise neredeyse her gün Walter adında yaşlı bir adam gelmektedir. Walter anlaşılması güç, emekli bir subaydır. Her şeyden şikayet eden, rahatsız olan Walter, restoranın garsonlarıyla da pek anlaşamamaktadır. Öyle ki Walter'ın sinirli ve agresif hareketlerinden sıkılan garsonlar ona serviste bulunmayı bile reddetmişlerdir. Sadece Melina hariç. Melina iş arkadaşlarının aksine yüzündeki samimi gülümsemesi ve içten sohbetiyle Walter'a severek ve isteyerek serviste bulunmaya devam etmiştir. Walter'ın restoranda yediği her şeyden zevk alması için Melina elinden geleni yapıyordur. seksen dokuz yaşındaki yaşlı adamı restoranın en önemli müşterisiymiş gibi karşılayan Melina, sipariş ettiği yemeği önüne getiriyor, ne çok acı, ne çok tuzlu, ne de çok sıcak yemekler sunuyordur. Tam Walter'ın istediği gibi yemekler getiriyordur. Böylelikle zaman geçtikçe ikisi arasında şaşırtıcı bir bağ oluşmuştur. Çünkü ikisi de birbirlerini anlıyor, saygı duyuyor ve seviyorlardır. Fakat bir gün Walter restorana gelmemiş ve vefalı garson Melina'ya endişelenmiştir. En kötüsünden korkan Melina hemen yerel gazeteyi alıp ölüm haberlerinin olduğu sayfayı incelemeye başlamıştır. Maalesef Melina'nın aklına gelen o kötü şey gerçekleşmiş ve Walter hayatını kaybetmiştir. Walter'ın vefatından birkaç gün sonra ise restorana bir avukat gelmiş ve Melina ile görüşmek istemiştir. İkili oturmuşlar ve konuşmaya başlamışlardır. Kibar başlayan sohbet kısa süre içerisinde Walter'ın içinde bulunduğu ciddi bir sohbete dönüşmüştür. Avukat Melina'ya Walter'ın onu ne kadar çok sevdiğinden, kızı olarak gördüğünden bahsetmiştir. Aynı zamanda Melina, Walter'a göre dünyanın en sıcak kalpli, en candan insanıdır. Hatta her gün Walter restorana gelip onu göreceği için can atıyordur. Ama avukat bir süre sonra Melina'nın asla tahmin edemeyeceği bir şey söyleyerek onu çok şaşırtmıştır. Walter, Melina hakkında sadece iyi düşünmekle kalmamış, bir de tüm mirasını ona bırakmıştır. elli bin dolar ve bir araba bırakmıştır. Melina ise bu haber sonrasında şaşkınlıktan ne diyeceğini bilememiş ve çok duygulanmıştır. Gözyaşlarını tutmakta zorlanan kadın, herkesin neredeyse nefret ettiği yaşlı adamdan böylesine büyük bir iyilik göreceğini asla düşünmemiştir. Melina bir kez daha dış görünüşün ve davranışların hiçbir öneminin olmadığını, asıl önemli olanın insanların kalplerinin içi olduğunu anlatmıştır. Bu hikaye ise bizlere bir kez daha iyiliklerin hiçbir zaman karşılıksız kalmayacağını kanıtlıyor nitelikte.
Öyle ya da böyle bu dünyada yapılan iyilikler bir şekilde karşılığını buluyor. Hatta kimi zaman hiç beklenmedik bir şekilde. Umarız bu mükemmel insan birilerine ilham kaynağı olur. İnsanların zayıflıklarının ötesine bakıp daha sıcak ve sevgi dolu davranmak için hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sizce de öyle değil mi? Videonun başında da dediğimiz gibi kendinize nasıl davranılmasını istiyorsanız siz de insanlara o şekilde davranın. Bir şekilde karşılığını bulacaksınız. Bu tarz videolarımızın devamı için bizlere abone olarak destekte bulunmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.